Dostlar selam tekrar. Çadırımızı kurduk, arabamızı park ettik. Küçük Elmalı Tabiat Parkı'na girmiş bulunmaktayız. Ee, park doğal yaban hayatına ait birçok canlıyı bünyesinde barındırmakta. Ayısından tutun da kuş gözlemine kadar birçok doğal yaşam mevcut. Park içerisinde üç adet yeşil parkur var. Ee, zorluk ve kolaylık seviyesine göre parkurlarda trekking, doğa yürüyüşü tecrübelerinizi her türlü yapabilirsiniz. Biz konumumuz göl etrafında, tuvalete ve duşlara yakın, çam altı güzel bir alana çadırımızı kurduk. Keyifli, tatlı bir alan oldu. İlk iş ateşimizi yaktık. Hava kararmadan bir yemek işlerini halledelim. Ondan sonra keyfe geçiş yapacağız. Günaydın Dostlar, saat sabah altı buçuk. Kalktım, göl etrafında geziye çıktık şimdi. Daha doğrusu ben çıktım, Deniz yatıyor daha ama. Harika bir manzara var. Gölün üzeri bir sis tabakası kaplanmış. Aa, benim ördek gelmiş yine. Harika bir manzara. Şimdi yürürken paytağa denk geldik yine. Paytak dün geceden beri bizimle beraber. Şimdi gelmiş dere kenarında keyif yapıyor paytak. Paytak, ne haber? El salla bize. Güzel paytak.
Dostlar, hepinize günaydın. Kampımızın sonuna geldik. Az önce çadırımızı topladık. Ee, çadır için Mehmetçim benden bir yorum istemişti. Artı eksi yönleriyle ilgili Campella'nın e, yorumlarını yapalım. Şimdi ilk gece konaklamamızda gözümüze çarpan önemli noktalardan bir tanesi gece serin oldu. Yani çadırın e, ne kadar yalıtımı güzel olsa da, dikiş araları kapalı olsa da gece ufak bir esinti oluyor çadırda. Buna karşı önlemlerimizi aldık. Uyku tulumumuz vardı. Eksi onluk bir uyku, iki tane uyku tulumu kullandık. Artı bir battaniye ile. Ne üşüdük ne üşümedik arası bir gece geçirdik. Dışarısı beş dereceydi. Rüzgar vardı. Bayağı da bir çiğ yağdı sabaha karşı. Çadırın içinde terleme her çadırda olduğu gibi bunda da mevcut. Yine ufak bir terleme oldu içeride. O da dışarıdaki çiğden dolayıymış zaten. Ee, kurulum kolay. Ekipmanlar, yedek parçası, içerisindeki saklama gözleri ve ayakkabılıklarıyla gayet kullanışlı, keyifli bir çadır. Biz çok keyif aldık. Alt zemin matı da e, ortopedik bir minder mevcut. Bu minder sayesinde de hiçbir şekilde sabahleyin bel ağrısı vesaire uyanmadık. E, tenteleri üç yüz altmış olmasının en güzel tarafı, dört tarafındaki tenteleri de isteğinize bağlı olarak havanın durumuna göre açıp dışarıya uyanabilirsiniz ve dışarıdaki manzarayı da çok güzel e, seyredebilirsiniz. Sabah biz altı buçukta kalktık. Hem doğayı keşfettik, hem uykumuzu almıştık, dinç bir şekilde uyandık. Keyifli oldu. Ee, eksi yön olarak başka söyleyebileceğim bir şey yok. Artı yönleri de denedik zaten, anlattım. Onları da gayet keyifli. Kurulum yönünden bir sıkıntı yok. Toplamasında sıkıntı yok. İstediğiniz bölgeye rahatlıkla atabilirsiniz. Hatta dünden beri yanımızdan geçenler markayı bayağı bir merak etti. Ürünü incelemek istedi. İçine girip bakanlar oldu. Ee, güzel tepkiler alıyor. Hem kullanımı da kolay. Mutlaka tavsiye ederim.
Onun dışında kampımızla ilgili söyleyeceklerim. Bugün Küçük Elmalı Parkı'ndaydık. Dün akşam saat dört buçuk beş sularında geldik. Güzel bir lokasyon bulduk. Ee, giriş ücretleri, ha güzel bir nokta söyleyeyim size. Şimdi bizim çadırımız yer çadırı olmadığı için çadır kurulum ücreti alamıyorlar. Karavan olmadığı için karavan ücreti alamıyorlar. En büyük avantajı iki gecelik konaklama parasıyla biz e, kampımızı gerçekleştirdik. Hiçbir sıkıntı da yaşamadık. Hani güzel tarafı o. Normalde üç yüz seksen lira gibi bir rakam yapmışlar karavan kampı için. Ama buraya geldiğinizde özellikle belirtin. Araçüstü çadırla geliyorsanız da e, uygun fiyattan yardımcı olurlar. Konaklama yaptığımız yerde tuvaleti, mutfağı, banyosu hepsi mevcuttu. Hani gece hiçbir zorluk yaşamadık. Tuvalet vesaire zaten on adımlık mesafedeydi. Keyifli güzel bir kamp oldu. Bundan sonra doğa güzel iki kampçı daha kazandı. <laughs> Fırsatınız ve vaktiniz olursa mutlaka çıkın, doğayı keşfedin. O gecenin sessizliği, karanlığı, dışarıdan gelen sesler, doğayı dinlemek bambaşka bir duygu. Buradaki tek handikapımız, eksi yönü, gece herhangi bir bekçi, güvenlik yok. Güvenlik olmadığı için de gece geç saatlerde iki üç tane saçma sapan araba geldi. Müzik sesleriyle uyandık. Akabinde bir küfürleşmeyle uyandık. Bunlar da bizim kampımızın eksi yönleriydi. Maalesef şanssızlıklardı. Ama parkın özellikle gece bekçisine ve güvenliğe mutlaka ihtiyacı var. Bunu da zaten çıkışta yazılı olarak arkadaşlara da ileteceğiz. Umarım dikkate alırlar yani. Burada güzel bir tesis kurulmuş. E, orman içi harika bir alan, doğal bir alan ama böyle ucuz insanlarla buradaki kaliteyi düşürmemek lazım. Her taraf maalesef yine bira şişeleri, çöpler. İşte dün akşam o gece bağıran vatandaşların sabahleyin çöplerini gördük. Her tarafta bira şişeleri, sigara izmaritleri, pislikler vesaire vesaire. E ne yaptık? Gittik topladık ama böyle olmamalı. Böyle olmamalı. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Harika hafta sonları olsun. Bir sonraki rotada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.